on üç dakika iki saniye var maçın sona ermesi için. Darüşşafaka Ayhan Şahenk Spor Salonu'nda Avrupa Bayanlar Ligi Playoff çeyrek final üçüncü maçında kırk yedi kırk yedi eşitlik varken Pavlovic atışında isabet buluyor. Dengeyi bozuyor Hemofarm lehine. Biraz sonra Galatasaray'da oyuncu değişikliği yapılacak. üç sayılık atışta isabet buluyor Aycan Yeniley. Bravo Aycan. Derya ile hücum bölgesinde şimdi Galatasaray. Hemofarm'ın dokuz, Galatasaray'ın altı top kaybı var. Stinson, Aycan üç sayılık atış bölgesindeydi. Corona Longin dönerek atışında isabet buluyor Longin. elli üç elli bir oluyor skor. Galatasaray iki sayıyla öne geçiyor. yedi dakika elli iki saniye var maçın sona ermesi için. Galatasaray hücumu Longin pota altında dışarıya dönüyor. Derya üç sayılık atış Derya'dan, bu atıştan isabet geliyor. Derya Özyer üç sayılık atışında isabet buluyor. Böylece elli altı elli dört yapıyor skoru Galatasaray. İki sayı farklı öne geçiyor sarı kırmızılı ekip Hemofarm karşısında. beş dakika elli beş saniye var maçın sona ermesi için. Galatasaray elli sekiz, Hemofarm elli yedi. Stinson dört faul oynuyor Stinson. Palmer'ın perdelemesi. Stinson, Derya. Derya yükleniyor. Boş atış. Palmer pot altına, rebound mücadelesi kimde kalacak? Corona Longin. Longin dönerek atışı. Bu atıştan isabet gelmiyor. Palmer'a faul olması gerek. Ancak Ukraynalı hakem devam diyor. Bogojevic boş basketi kaydediyor. Ekrem Memnun'un da itirazları var. Pot altındaki mücadele sırasında Palmer'a faul yapılmış olabilir. Ancak karşılaşmanın hakemi devam dedi. Ardından da Bogojevic boş basketi kaydediyor ve elli dokuz elli sekiz öne geçiyor Hemofarm. beş dakika on saniye var maçın sona ermesi için. Stinson iki sayılık atışında isabet buluyor Stinson. Tekrar öne geçiyor Galatasaray. Skor altmış elli dokuz. Stinson hücum için son on saniye. Palmer dışarıya çıktı. Stinson. Stinson. Longin ve basket. Pot altında Longin'e indiriyor topu Stinson. Longin pot altından basketi buluyor.
Stinson devreye girdi.
altmış iki elli dokuz. Farkı üç sayıya çıkartıyor Galatasaray. İşte Stinson'ın asisti. Longin'in basketi. Seyircilerin desteği artıyor Galatasaray'a. Aycan pot altında Palmer'la Mirkovic arasında mücadele var. Stinson'a döndü şimdi. Aycan hücum için son sekiz saniye. Stinson.
Stinson üç sayılık atış bölgesinde. Stinson atış gelmesi gerek. Stinson zor atış. Bu atıştan isabet geliyor. Hücum süresinin tamamlanmasına bir saniye kala atıştan isabet geliyor. Pavlovic, Bogojevic, Bogojevic pot altına iniyor. Mirkovic pot altında ve basket. Mirkovic çok boş, çok boş kaldı pot altında. Basketi kaydediyor Mirkovic. Perdeleme istiyor Palmer'dan Stinson. beş saniye var hücum süresinin sona ermesi için. Stinson artık atış gelmesi gerek. Stinson iki sayılık atış. Bu atıştan isabet geliyor. Andrea Stinson iki sayılık atışı da isabet buluyor. Palmer geldi perdelemeye. Stinson hücum için son yedi saniye. Stinson, Stinson dışarıya çıkardı. Aycan üç sayılık atış. üç sayılık atışı da isabet buluyor Aycan Yeniley. bir buçuk dakika var maçın sona ermesi için. Galatasaray altmış dokuz, Hemofarm altmış üç. Pavlovic üç sayılık atış. Bu üç sayılık atışta isabet buluyor Pavlovic ve farkı da üç sayıyı indiriyor. yetmiş bir altmış altı Galatasaray üstünlüğü maçta. Çok boş pozisyonda Mirkovic basketi kaydetti. Derya hücum bölgesine geçmesi gerek Galatasaray'ın. Palmer, Aycan, faul. İlk serbest atışta isabet var. yetmiş iki altmış sekiz. Skor fark dört sayı, yetmiş iki altmış sekiz. İkinci atışta da isabet var. yetmiş üç altmış sekiz oluyor skor. Fark beş sayı. Artık son on üç saniye içindeyiz. Mandic, üç sayılık atış Mandic'ten. Bu atıştan isabet gelmiyor. Rebound mücadelesi Longin'de top. Derya. Son beş saniye. Derya Galatasaray Final Four'a gidiyor. Aycan, Aycan, Corina Longin. İki sayılık atıştan isabet gelmiyor. Ancak Galatasaray Final Four'a çıkan ilk Türk takımı oluyor. Karşılaşmanın skoru Galatasaray yetmiş üç, Hemofarm altmış sekiz. Galatasaray Final Four'da. Bravo Galatasaray. Bu sevinç, bu mutluluk, bu coşku, bu gurur Galatasaraylıların. Kral.
Allah bize bu günleri de gönderdi. Pardon, sözünüzü kesiyorum. Şu seyirciye bakın. Kız maçları bir gün Türkiye'de e, erkek maçlarından da fazla olacak. Çok çalışıyor kız takımları bu hale gelmek için.
Evet Sayın Ekrem Memnun, sıcağı sıcağına hemen maçtan sonra sizinle birlikteyiz. İlk defa Final Four'a çıktı bir takımımız ve bu takımda Galatasaray oldu. Galatasaray'ın bayanları oldu. Neler diyeceksiniz?
Vallahi çok mutluyum. Ne söyleyeceğimi bilmiyorum. Çok zor bir maç olacağını biliyorduk. Arkadaşlar korkunç özverili oynadılar. Muazzam çaba gösterdik. Yılların emeği var. Galatasaray Kulübü Sayın Başkanımızın özellikle çok çok uzun yıllardır çok emeği var bu takıma. Çok sabretti. Utandırmadık onları. Türk basketbolu içinde, Türk bayan basketbolu Avrupa'da layık olduğu yerde değil diyordum ben. Bu bir adım olacak diye düşünüyorum. Çok mutluyum açıkçası. Söyleyecek başka bir şey bulamıyorum. Hayırlı olsun herkese.